Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan C S G O case videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle yüz tane Deagle kasası açacağız. Bu arada videoya geçmeden önce eğer siz de C S G O case'e para yatıracaksanız ref kod kısmına Ejder yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
Edelim.
Arkadaşlar bugün sizinle yüz tane Deagle kasası açacağız. Beşli beşli yirmi kere açacağız. Çok da pahalı değil, dört dolar ama yani buradan iyi şeylerin çıkma ihtimali çok düşük. Yani burada Blaze falan var. İşte Crimson Web var. E, Printstream var. Yani burada en kötü Mecha Endüstrisi çıkması lazım. Onun sonrası zaten çok kötü. Yani şunlar bir dolar falan yani bunlar bizim için çok ucuz şeyler. Bize böyle dört dolar beş dolar çıkması lazım. Bu arada e, yorumlarınız için, destekleriniz, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, yorumlarınızı da tek tek okuyorum. Şimdi şöyle ufaktan başlayalım ilkiyle. Bakalım Deagle kasasından ne çıkartacağız. Şimdi iki tane mor mu diyecektim, gelmedi. Yani mesela bunlar çok ucuz şimdi. Yani bir dolar doksan yedi sent. Bunları satıyorum arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Şöyle ikinci açayım. Bakalım ikinciden ne alacağız. Evet. Böyle güzel bakın. İki tane e, şey mor geldi. Çok kötüymüş. İyi falan değil. seksen sent. Vallahi arkadaşlar galiba Deagle kasasından kar edemeyeceğiz. Yani burada bize şöyle bir Printstream çıksa okeyiz. Üçüncüyü açtım bakalım. Vallahi sıkıntı arkadaşlar. Deagle kasasından ne yapacağız? Şu iki doları tutuyorum. Dördüncüyü açtım şimdi. Dördüncüden ne geliyor? Cam Printstream gelse var ya. Gelmedi. Şöyle seksen bunları satıyorum arkadaşlar. Beşinciyi açtım şimdi. Arkadaşlar gerçekten güzel yorumlarınız için, abone olduğunuz için, like attığınız için çok teşekkür ederim. Ben böyle videolar atmaya devam edeceğim. İstediğiniz başka oyunlar varsa onları da söyleyebilirsiniz. İşte simülatör oyunları falan ya da hikayeli oyun tarzı. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi altıncıdan bakalım. Bize hiçbir şey çıkmadı. altı, yedinciye geçtik. Bakalım yedinciden ne çıkacak? yedinciden bir şey gelmedi. Şöyle bir Crimson Web falan gelse çok iyi olur. yedinciden de bir şey alamadık. sekizinciyi açtım arkadaşlar. sekizinciden ne gelecek? sekizinciden bize... Asiktir Blaze, Blaze hayır. Blaze dursana be. Hayır ya. on dört dolarlık çıktı. Tamam bu da çok iyi ama Blaze'in dibinde durdu ya.
Var ya olan şu falan çıktı bize. Ne çıktı göremedim. Şu falan geldi arkadaşlar. on dört dolar da Blaze'in yanında durdu ya. Blaze bin dolar falan. dokuzuncuyu açtım. Valla moralim bozuldu ha. dokuzuncudan ne geldi? dokuzuncudan bir şey gelmedi. Arkadaşlar Blaze'in rengi de böyle hani pembelerin yanında çok dikkat çekmiyor. Ben Blaze olduğunu anlamadım ilk. Sonradan gördüm. Var ya gelseydi çok iyi olacaktı da. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi onuncuyu açtım arkadaşlar. Bu onuncu olması lazım. İki tane morumuz var. Bunlar iki dolar etse etmiyor. on birinci açtım arkadaşlar. Bakalım on birden ne gelecek. Ulan var ya Blaze çıkıyordu ya. on birden de bir şey alamadık. Şöyle bir dolarları da tutayım arkadaşlar. Yoksa upgrade çıkmayacak. on ikinci açtım. Şöyle Emerald falan gelse var ya. on ikinciden de bir şey alamadık. Bunları satıyorum arkadaşlar. on üçüncüyü açtım şimdi, bakalım on üçten ne alacağız. Hadi oğlum yolla ya. on üçten bir şey alamadık. Arkadaşlar dün A W P, A W P videosu çok iyiydi. Aha dört dolar güzel. Vallahi A W P'den Wildfire falan çıkarttık. O çok iyiydi. on dördüncü açtık. Şimdi site intikamını al arkadaşlar. Hiçbir şey vermiyor. Baksanıza. on dördüncüden bir tane morumuz var. Para etmiyor zaten. on beşinci açtım şimdi. on beşten tekrardan bir tane mor. on altıncı açtım arkadaşlar. on altıdan da bir şey çıkmadı. Şöyle on yedinciye geçelim. on yedinciden oğlum gel ya. Allah Allah. Vallahi çıkmıyor arkadaşlar. on sekizinci açtık. Sonlara doğru yaklaştık. Bakalım on sekizden verecek mi? Sonlara doğru at bari ya. Bir kırmızı oğlum ya. on sekizden, on sekizinciden de bir şey vermedi. on dokuzuncu açtım. Hadi oğlum. O Blaze gelseydi var ya bak. Gel oğlum kırmızı. Hadi oğlum gelin artık ya. on dokuzuncudan da bir şey alamadık. Güzel üç dolar. Arkadaşlar yirminci. Bu bana destek olanlar için. Güzel yorum yapanlar için arkadaşlar. üç, iki, bir. Hadi oğlum Blaze. Gelmedi. Kötü bir durum. Bugün alamadık arkadaşlar. Upgrade'de de çok bir şey yok. Ama bakalım upgrade'den deneyeceğiz. Hala bıçağımız ve Wildfire'ımız burada. Şöyle arkadaşlar iki x iki x valla tutturabildiğim yere kadar deneyeceğim. Ama bakalım ne yapacağız. İlki patladı. İkinciye geçelim.
İkinci de patladı. Şöyle üçüncüye bakalım. Üçüncüden alabilecek miyiz? Bunu aldık. Üçüncüden aldık. Şimdi dördüncü. Oğlum var ya, hadi lan. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi çok riskli. Son üç e, şeyimiz, silahımız. Bunlar tutması lazım. Güzel, on altı dolar. Şu an parayı çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hadi oğlum lütfen. Hayır ya, yapma be. Arkadaşlar tutması lazım bunun. Sol. Lütfen. Geç. Geç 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 geç. Çok güzel. yirmi sekiz. A K yaptık. Şöyle bir tane anahtarımız var. Bunu da yaparsak arkadaşlar büyük ihtimalle basmam daha. Hayır, gitti gitti gitti, gitme be. Bir tane silahımız kaldı arkadaşlar. Zaten kâra geçemiyoruz. Biraz risk almamız lazım. Şöyle elli altı dolar Print Stream. Dur. Güzel durdu. elli altı dolar. Arkadaşlar hiç gerek yok. Deagle Print Stream'imizi çekmişiz, duralım. Zaten çok bir şey yapamadık. Bari elli altı dolarımız cebimizde kalsın. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, önceki videoya giderek de çekilişe katılabilirsiniz. Yakın zamanda açıklanacak arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Başka açmamı istediğiniz kasa veya başka oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum zaten. Destekleriniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.